Anamur'da Mersin'in her köşesi gibi pırıl pırıl.
Anamur'umuzu daha temiz tutmaya çalışıyoruz.
Geceden başlıyorlar. Ellerinden gelen temizliği, hassasiyeti gösteriyorlar.
Kirlenilen yerlerde özellikle anında temizleniyor. Hiçbir şekilde o pislik orada kalmıyor.
yirmi bir caddesinde on üç personelle düzenli temizlik yaptığımız Anamur adeta ışıldıyor.
İnsanlarımız sokağa çıkmadan önce caddeyi temizliyoruz. Uyandıklarında daha temiz bir caddeye yürüyüş yapmaları açısından gece çıkıyoruz yani süpürmeye.
Mahallemiz biraz yoğun bir mahalle. elli altı tane mahallenin gelip de dinleneceği, nefes aldığı bir mahalle bizim mahallemiz. Ondan dolayı kirletilme olayında biraz çok kirleniyor. Elinden gelen hassasiyeti gösteriyor arkadaşlarımız.
Özellikle iskele için temizliği, çiçeklerin bakımı her konuda kesinlikle memnunuz. Geçen gün şahit oldum. Karanlıkta daha gün ağarmamıştı. Büyükşehir'de çalışan emekçi arkadaşlarımız erkenden kalkıp gelip buraları süpürdüğünü ve temizlediğine şahit olduk.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.